Vurabilsem ah ah! Ah, bir elime geçirince ne yapacağımı ben biliyorum ah! Bir türlü hırsımı alamıyorum ki! Ah, o herifin sanki kokusunu duyuyorum, kokusunu! Sanki, ne bileyim, beni adım adım takip ediyor be! Nefesini ensemde hissediyorum. Sevda, Sevda, sanki arkamda biri var. Bu ses ne? Deliriyor muyum ben?
Ay, sinirlerim bozuk kocacığım. Gel seni biraz dışarı çıkıp dolaşalım, açılırsın.
Tabii, iyi olur. Ama evvela üstümü değiştireyim ben.
Ay oraya git git!
Çıldıracağım yahu! Nedir bu başıma gelenler?